Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Depremin yaşandığı ilk günlerde afet bölgesinde hükümetin sorumluluktan kaçmak için asrın felaketi söylemini abarttığını iddia eden CHP lideri Kılıçdaroğlu, bugün geldiği Hatay'da suçlamalarına devam etti. Deprem sonrası yapılan çalışmaları yerinde görmek için muhalefet cephesi de afet bölgesine ziyaretler gerçekleştiriyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, afet bölgesine ziyaret gerçekleştiren ilk liderler arasında. Depremin yaşandığı ilk günlerde bölgeye yaptığı ziyarette, yaşanan felaketin hükümet tarafından abartıldığını iddia eden Kılıçdaroğlu, "Allah aşkına bana söyler misiniz ya, bir algı operasyonuyla olayı çok fazla büyütüp sorumluluktan kurtulmak istiyorlar. Hayır efendim. Türkiye bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya. Bu sefer. Efendim, asrın felaketi ifadelerini kullanmıştı. Bugün de Kemal Kılıçdaroğlu, CHP'li belediyelerin oluşturduğu koordinasyon merkezlerinde incelemelerde bulunmak için Hatay'a geldi. İncelemeleri sonrası hükümeti eleştiren söylemlerini sürdüren CHP lideri, şu ifadeleri kullandı: "Depremin üzerinden 17 gün geçti, 17 gündür çadır sorunu hala çözülmüş değil. Gittiğim her yerde, arabadan indiğim her yerde önüme çıkan herkes çadır sorunundan söz etti, bir çadır bulamıyoruz, çadır alamıyoruz diye. Kişiler evlerine yakın olan yerlerde çadırlarda yaşamak istiyorlar. Çünkü binalarında eşyaları var. Bir şekliyle bu sorunu aşmak istiyorlar. Bir kez daha bu ülkeyi yönetenlere seslenmek istiyorum, ya Allah aşkına, siz koskoca Türkiye'de nasıl olur da bir çadır sorununu çözemezsiniz? Nasıl olur da kalkıyorsunuz, çadır sorununu çözdük diye ortalıkta geziyorsunuz? Gelin vatandaşı dinleyin. Türkiye'de çadır üreten, fiyatı ne olursa olsun, tamamını satın alıp deprem bölgelerine göndermeye hazırız. Çözemiyorlarsa bıraksınlar biz çözelim. Nasıl olur da çözemiyorlar? İktidarın bu konuda çok daha hızlı davranması lazım. AFAD, Kızılay'ın elinde yeteri kadar çadır stoku olmadığı için üreticiler çadırda yetiştiremiyor. Böyle bir sorunumuz var. İnşallah çözülecek. Hiç kimsenin umutsuzluğa kapılmasını istemem, büyük acılar çekildi farkındayım ifadelerini kullandı.